Merhaba arkadaşlar, Evin'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu videoda sizinle çok basit, herkesin yapabileceği, çok da lezzetli olan tavuklu bezelye tarifini ve püf noktasını paylaşacağım. Malzemeler açıklama kısmında. Tarifin yapımına geçelim. Öncelikle derin bir tencereye sıvı yağ ekleyip kızdırıyoruz. Küp küp doğradığımız havuçları ekleyip iki üç dakika kavuruyoruz. Ardından yine küp küp doğradığımız patatesleri de ekleyip aynı şekilde kavurmaya devam ediyoruz. Aynı boyutlarda doğradığımız tavuk göğsünü patates ve havuçların üzerine koyup pişirmeye devam ediyoruz. Etin rengi değiştikten sonra üzerine iki yemek kaşığı domates ve biber karışımı olan salçamızdan ekleyip karıştırıyoruz. Ardından bezelyelerimizi de ekliyoruz. Karıştırıp iki tatlı kaşığı tuz, iki tatlı kaşığı pul biber ekledikten sonra kaynar su ekleyip karıştırıp pişirmeye bırakıyoruz. İsteğe göre kekik de ekleyebilirsiniz. Tarifin püf noktası şu ki, yemeğin güzelce pişip pişmediğini anlamak için kapağın üzerine biraz sebzelerden alıyoruz, kaşığımızla bölüyoruz. Eğer rahatça kesiliyor ise yemeğimiz hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.